Hakan.
He.
Hakan.
He.
Ha?
Arabada çalana bak.
Hakan araba alıyor abi.
Sen mi? Ne alıyorsun?
Hyundai.
Ne?
Hyundai yeni kasa.
Valla.
Allah.
Ne zaman?
Yarın.
Hadi.
Allah.
Hayırlı olsun.
Yarın akşam gidiyor bayi.
Sıfır mı aldın?
Yeriz aynı.
Gözyaşlarım eksilmesin.
Ay
Hüseyin şov yap la.
Titreyip de kaçmayacak. Olduğun yerde direkt kaldır. Yumrukları birbirinin üstüne yiyin.
Büyük buluşma.
Canımdan nefes gitmesin. Sensin.
<laughs>
Deli lan bu. Salak ya.
Elimde
Niye kaçıyorsun lan?
Kaçıyor. Kaçmaz o tekmeyi direkt surata yer.
olmayınca. Kaçmasan oğlum.
Yemiyor mu?
Bebe gibiler lan. Geri zaten bebeler ya.
Ana! Ne geçiyor lan?
Oğlum bak Hüseyin üstün beyaz şimdi. Şimdi tekne gelecek üstün siyah bak. Hatta olmuş bak.
O yedi.
Bak otur adam akıllı.
Benim senin gözlerin, her gün yolunu gözlerim.
Tekmeyi daha tanıyamamış.
<laughs> La ayı niye kaçıyorsun lan?
Niye kaçıyorsun oğlum bebeden?
Beni beyaz olmasa var ya seni şu an felç ederdim.
Ulan Mete bile yıktı lan adamı.
He?
Mete bile yıktı onu. Utan utan.
Mete'yi tekne de yırttı amına koyayım. Normal kavga olsa ben Mete'yi 4 misli yatırırım.
O onu da yapamıyor bu. Bu onu da yapamıyor.
Daha 16 yaşında lan.
Ha küçük diye vurmuyor.
Ben almıyorum bu araba.
Vur amına koyayım.
Ya araba. Ben size ehliyete falan alacaklar biliyor musun?
Senin göbeğe bak lan.
Ben size ehliyete alacaklar biliyor musun?
<laughs>
Amına koydum bayılmış. Arabanın üstü 5 lira ayda altına altına
Anam.
Sen alttan girerim hesapları yapıyormuş.
ehliyetine geçiyor. Rağmen hiçbir şey altına olmaz diyor.
Alttan hiç yumruk yememiş buraya.
Yavaş dedi ama dedi. Askere dedi adam lig belli.
Evet. Kaçan iyi mi?
He?
Oğlum beyaz olmasa var ya seni olduğun yere yatır.
Yola çıkayım, izin ver.
He? Ayda altı milyon lan hemen. Tek birimi. Hadi
Abi de şu adamla yap bakayım.
La bu be nasıl asker la?
Onda kot pantolon var bak.
O da gelsin.
Ne yapacaksın dört kapıyı amına koyayım.
O da ikimiz gelelim.
Sopayla girdi ama. Ya ben arabayı tuttum beğenmedim biliyor musun?
Ümit baba ikiniz gelin diyor bana diyor.
Bu benim de. Ben dedim babam almam dedim babam yok dedi.
Bendeki sopayla değil.
Ya buna şunu al dedi almıyorsan dedi.
Bu yine niye gelmiş lan sen?
Ehliyet geldikten sonra dedi. Şöyle ehliyet almıyor oğlum. Firar var.
<laughs> İyi.
Hüseyin saldır Hüseyin. Saldır. Aha. Lan Ümit. Bak ara yemin ediyorum artık inandım. Senin var ya 3 lafından biri iki yalan biri çeliş anasını satayım. Bak yemin ediyorum bak bu yani.
Aa Ümit hoş geldin ya.
Anam için bir de kahve gönderdim lan var ya 2 saatte tüm kahvede Ümit dedik ama. Anamın üstüne inandım senin var ya.
Şov yapma lan, kameralara oynama.
Bunu olsun şerefim ama.
Beyaz olmasa var ya seni felç ederdim de ben.
Niye kaçıyorsun oğlum bebeden? Gel bana gel Tosun gel.
Gel. İşte meydan okuma.
Bırak vurun bırak.
Götünü sokmuş.
Silahsız ol.
Her şey serbest mi dost?
Mesela?
Her şey.
Taş olmasın her şey.
Doğan şimdi bana Doğan alak. Doğan istemem.
Beyler bozuk parası olan var mı?
Yok canım.
Hadi vallahi ben belki
He?
Yok.
Yok mu
16'ını bilirim.
Ne kadar lazım?
bozuk parası olan? Duvar dibi oynayacağız kardeş.
Mümin dayı yarın aldırıyor. Mümin dayının araba iyi değil.
Oyun oynayacağız.
Oha araba güzel lan.
Ne oynayacağız?
Duvar dibi.
1.510.